Evet, gerçekten de sözün bittiği yerdeyiz. Hain terör bu kez sivillere hedef aldı. Gaziantep'in Şahinbey ilçesindeki Beybahçe mahallesinde dün gece hain bir terör saldırısı gerçekleştirildi. İşte o saldırının meydana geldiği yeri de sizlere gösterelim. Bakın işte bu sokak arasında. Dün gece son derece mutlu bir tablo vardı burada. Kına gecesi düzenleniyordu. İki genç dünya evine girmeden önce son eğlencesini yapıyordu burada. Yaklaşık iki yüz elli kadar davetli buraya gelmişti. Ve işte tam da halay çekilirken bir anda burası bir bomba sesiyle yankılandı. Ciddi, şiddetli bir patlama meydana geldi. Ve o patlamada da ne yazık ki tam anlamıyla bir can pazarı yaşandı. elli kadar kişi hayatını kaybetti. doksan dört yaralı var. Az önce sen de söyledin, tabii soruşturma devam ediyor. Gaziantep Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturma başlatmıştı. Olay yeri inceleme ekipleri de gece geç saatlere kadar burada çalışmalarını sürdürdüler ve o çalışmaları neticesinde de parçalanmış bir canlı bomba yeleğine rastladılar. Yani bu durumda güvenlik güçleri hain terör saldırısını bir canlı bombanın gerçekleştirdiği ihtimali üzerinde yoğunlaştı. Tabii çalışmalar bir taraftan devam ediyor. Bir taraftan da temizlik çalışmaları yapılıyor. Saldırının ardından bakın kameraman arkadaşım Ertan Erdinç sizlere çevre binaları göstersin. Çok sayıda bina burada hasar aldı. Çünkü o düzenekten çevreye yayılan şarapnel parçaları birer mermi gibi çevrede bulunan apartmanlara saplandı. İşte o hasarı da buradan görebiliyoruz. Gösterebildiğimiz kadar sizlerle paylaşalım. İşte evlerin camları, çerçeveleri yerinden söküldü. İşte duvarlar yıkıldı. E, araçlarda ciddi hasar var. E, ve işte e, burada da e, tam bir e, birlik beraberlik var şu anda. Yani Antep şu anda acıyı paylaşıyor. Tabii yakınları, e, hayatını kaybedenler, e, yaralananlar e, acıyı paylaşmak için hem e, olay yerinde inceleme yapmak için burayı merak edenler bu işte sokağa geliyorlar. Şu dakikalarda da yoğun bir kalabalık var. E, tabii bir taraftan da adli tıptaki işlemler de yavaş yavaş son buluyor. Hayatını kaybedenlerin cenazeleri otopsi işlemi için adli tıpa kaldırılmıştı ve adli tıpta e, işlemleri tamamlanan e, cenazeler de yakınlarına teslim ediliyor. E, defin işlemleri de e, peyderpey yapılmaya başlandı. Yaralılardan bahsedelim. Kına gecesi dedik. Bir kına gecesi vardı. O nedenle de burada dün akşam çok sayıda kadın ve çocuk vardı. İşte hain terör en çok da onları hedef aldı. Çok sayıda çocuk hayatını kaybetti. Çok sayıda kadın hayatını kaybetti ve e, tabii yaralananlar arasında da çocuklar, kadınlar var. Hastanelerdeki tedavileri devam ediyor. Çok kişinin e, hayati tehlikesinin bulunduğunu söyleyelim. E, üzülerek olsa da e, söyleyelim. Onları da tedavileri çevre hastanelerde devam ediyor. Tabii buradaki hüzünlü bekleyiş de sürüyor. Acı ve matem var. İşte insanlar da buraya gelip, Gaziantep'lerde buraya gelip o dün geceki hain saldırının acısını paylaşıyorlar diyelim ve sözü yeniden size merkeze bırakalım.